Selamlar. Arkadaşlar, MEB AGS hazırlık sürecinde sizlere destek olmak için buradayız. Ben Hatice Hoca, Yunus Hoca ile birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Arkadaşlar, henüz kanalımıza abone değilseniz hemen olmanızı öneriyoruz. Oynatma listemizi inceleyin. Kaliteli, detaylı, çözümlü, anlatımlı sorularımızı bulacaksınız. Bu videoda Türkiye Yüzyılı Maarif Modelini bir de bizden dinleyin istedik. Arkadaşlar, bu konuyla ilgili ilk videomuz. Birkaç video olacak. Maarif modeli ile ilgili her şeyi bu videolarda bulacaksınız. Açık, net, anlaşılır bir şekilde. Bu videomuzda iki başlığı ele alacağız. Öğretim programlarının temel yaklaşımı ve öğrenci profili yetkin ve erdemli insan. Önce genel bir bakışla başlıyoruz ve şunun altını çiziyoruz arkadaşlar. Köklerden geleceğe. Çizelim altını. Köklerden geleceğe Milli Eğitim Maarif Modeli'nin, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin mottosu, sloganı, felsefesi diyebiliriz arkadaşlar. Eğitim birçok bileşeni olan bir bütün olarak ele alınıyor. Bir ayağı geçmişte duran eğitimin diğer ayağı insanlığın geleceğine ufuklar açan bir kapı olarak görülüyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, öğretim programlarının temel yaklaşımı, öğrenci profili, erdem değer eylem çerçevesi ve beceriler çerçevesi bileşenlerinden oluşan bütüncül bir modeldir. Yani şu dört bileşenden oluşan bütüncül bir modeldir Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Evet, Maarif Model'in özünü resmetmişler arkadaşlar. Bakın, felsefesi burada, köklerden geleceğe. Evet, kökten başlıyoruz. Bir ağaç gibi düşünün. Temel yaklaşımı bu videoda ele alacağız. Sonra dallar oluşturuyoruz. Öğrenci profilini alacağız. Sonra erdem değer eylem çerçevesi, beceriler çerçevesi ve hepsi bütüncül bir yaklaşım oluşturuyor. Meyvesi de öğrenciler olacak herhalde. Meyvesi insan olacak Maarif modelin. Evet, bileşenler, dört bileşen demiştik. Bu videoda ele alacağımız öğretim programlarının temel yaklaşımı ve öğrenci profili yetkin ve erdemli insan dedik. Tabii hepsi bizim için şu an soru işareti. Ne var bunlarda? Hemen hadi şu soru işaretlerine bir dokunalım arkadaşlar. Öğretim programlarının temel yaklaşımıyla başlayalım. Evet, alt başlıklarını da görüyorsunuz burada yine bileşenlerin. Her videomuzda bu bileşenleri göreceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz öğretim programlarının temel yaklaşımıyla. Evet, Türkiye Yüzyılı'nda eğitim adına kararlı adımlarla geleceğe hazırlık.
diye başlıyor. Adalet, hikmet, merhamet, iyilik, doğruluk, çalışkanlık, faydalı olmak ve güzellik gibi değerler üzerinde yükselen bir medeniyet mirasına sahip olan milletimiz, Türkiye yüzyılında eğitim adına kararlı adımlarla geleceğe hazırlanmaktadır. Türk eğitim sistemi, bütün ideolojilerin üstünde milli bir şahsiyetin oluşumuna katkı sağlamak ve milli bilince sahip şahsiyetlerden oluşan bir toplum oluşturabilmek adına ahlaklı, erdemli, milleti ve insanlık için iyi, doğru, faydalı ve güzel olanı yapmayı ideal edinmiş bilge nesiller hedefler. Evet, bilge nesiller hedefliyor Türk eğitim sistemi. Bütün ideolojilerin üstündedir. Milli bir şahsiyetin oluşumuna katkı sağlamak, ayrıca milli bilince sahip şahsiyetlerden oluşan bir toplum oluşturabilmek adına bilge nesilleri hedefliyor. Ayrıca eleştirel düşünen, problem çözen, karar veren, mesuliyet ve ülkü sahibi. Yalnızca medeniyete uyum sağlamakla yetinmeyip etkin olarak medeniyet kurucusu ve geliştiricisi nesiller yetiştirmek de eğitim sistemimizin ilkeleri arasında yer alıyor. Bu doğrultuda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, aklı selim, kalbi selim ve zevki selim nesiller yetiştirmek için madde, mana, akıl, duygu, nefis, vicdan, insan, toplum ve zaman, mekan dengesini gözetiyor. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde eğitim, herkesin hayat boyu erişiminin teminat altına alındığı temel bir hak olarak görülür. Evet, Maarif modelde eğitim temel bir haktır. Eğitim alma ve öğrenme ise bir ödevdir. Hayatın toplumsal açıdan herkes için daha güvenli, müreffeh kılınması, birlikteliğimizin pekiştirilmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlü bir şekilde varlığını devam ettirmesi bağlamında eğitim alma ve öğrenme bir ödevdir. Tüm politika ve uygulamalar eğitim hakkının kullanımı ve fırsat eşitliğini sağlamak amacıyla uygulamaya geçirilir. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli, öğrencilerin inanç, kimlik ya da sosyoekonomik durumları nedeniyle dezavantajlı olmadığı bir öğrenme süreci tasarlar ve bu farklılıkları dikkate alarak olası dezavantajları giderici tedbirlerle herkes için adil bir eğitim sürecini tahkim eder.
TÜRKİYE YÜZYILI MAARİF Modeli'nin merkezinde insan vardır. Evet, ne demiştik? Köklerden geleceğe felsefesiyle merkezine insanı almıştır TÜRKİYE YÜZYILI MAARİF Modeli. İnsan zihinsel, duygusal, bedensel, sosyal ve manevi gelişim yönleriyle bütüncül olarak ele alınır. Evet. Merkezinde insan vardır, insan da bütüncül olarak ele alınır. İnsanın kendini tanımasına ve keşfetmesine imkan tanınarak kişilerin ilgi ve kabiliyetleri ölçüsünde esnek ve özgür öğrenme ortamlarının yaygınlaştırıldığı hak ve gelişim temelli bir öğrenme süreci yapılandırılır. TÜRKİYE YÜZYILI MAARİF Modeli'nde bilme ile sorumluluk birbirini bütünleyen iki temel kavramdır. Bilme ile sorumluluk. Bilgi yani bilmek kadar bilgiye sahip olmayla üstlenilen sorumluluk da eğitim sistemimizde önemli bir yere sahiptir. Bu kapsamda sorumluluk, kişinin kendi varlığını dengeli biçimde geliştirme azminin yanında çevreye, topluma, insanlığa ve dahası tüm kainata yönelik eylemlerle desteklenmiş bir bütün olarak değerlendirilir. Yani sadece bilgi sahibi olmak, bilmek yetmez, bu bilginin getirdiği sorumluluk da yerine getirilmesi gerekiyor. O yüzden bilgiyle sorumluluk birbirini bütünleyen iki temel kavram olarak ele alınıyor. TÜRKİYE YÜZYILI MAARİF Modeli, toplumu ve ülkesini imar eden şahsiyetler yetiştirmeyi ahlaki bir sorumluluk olarak ele alıyor. Bu çerçevede değerler tabii önemli. Değerler sistemi bütünleyen anlamlı bir olgu olarak ele alınıyor. Programların ruhunda da doğal olarak değerler yer alıyor. Dile baktığımızda TÜRKİYE YÜZYILI MAARİF Modeli'nde tabii ki Türkçemizin öğretimi ve geliştirilmesi eğitim sistemimizde temel bir politika olarak yer alır. Eğitimin her aşamasında Türkçemizin öğretimine, doğru kullanımına titizlikle dikkat edilir ve etkili kullanılmasına yönelik becerilerin kazandırılması hedeflenir. TÜRKİYE YÜZYILI MAARİF Modeli'nde eğitim süreçlerini zenginleştirmek üzere disiplinler arası, disiplinler üstü ve disiplinler ötesi yaklaşımlardan da yararlanılır. Eğitim anlayışımızın somut göstergeleri olan öğretim programları, insanın bütün yönleriyle gelişimini esas alır. Programlarda bilgi, beceri, eğilim ve değerler, yetenek, ilgi, ihtiyaç ve bireysel farklılıklarla güçlendirilerek ele alınır. Programların teknik açıdan gerektiğinde yenilenen, güncellenen, sadeleşen bir esnekliğe sahip olması ve aynı zamanda milli, manevi ve insani değerlerimiz istikametinde hayata geçirilmesi amaçlanmıştır.
Öğretim programlarının genel amaçları. Öğretim programları 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun ikinci maddesinde ifade edilen Türk Milli Eğitimi'nin genel amaçları ve Türk Milli Eğitim'in temel ilkeleri esas alınarak hazırlanmıştır öğretim programları. Eğitim ve öğretim programlarıyla sürdürülen tüm çalışmalar okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim seviyeleri birbirinin tamamlayıcısıdır. Ayrıca tüm programlar bütünüyle Türkiye Yeterlilikler Çerçevesinde ifadesini bulan yetkinlikleri kazanmış, ilgi ve yetenekleri doğrultusunda öğrencilerin bir mesleğe, yüksek öğretime ve hayata hazır olmalarını sağlamaya yöneliktir. Evet arkadaşlar, öğretim programlarının temel yaklaşımını bu şekilde tamamlamış olduk. O halde biz şu konuyla ilgili, şununla ilgili şu soru işaretlerini bir uçuralım ve buraya bir tik atalım. Gelelim şuraya. Buradaki soru işaretlerini, öğrenci profili yetkin ve erdemli insandan ne kastediliyor? Şimdi burayı ele alacağız. Soru işaretlerini gidermek istiyoruz kafanızdaki. Evet, öğrenci profili yetkin ve erdemli insan ikinci başlık Maarif modelde. Alt başlıklarda işte değerleri görüyoruz burada. Şimdi şöyle başlayalım. TÜRKİYE YÜZYILI Maarif Modeli'nin nihai hedefi yetkin ve erdemli insanlar yetiştirmektir. Baştan şöyle alırsak, evet, köklerden geleceğe felsefesiyle yola çıkmış, merkezine insanı almış, insanı bütüncül olarak ele almış ve nihai hedef olarak da yetkin ve erdemli insanlar yetiştirmek olarak koymuş hedefi TÜRKİYE YÜZYILI Maarif Modeli. Evet, yetkinlik ve erdem önemli. Birbirini tamamlayan iki önemli değer bunlar. Yetkinlik ve erdem. Nedir yetkinlik dediğimizde? Belli bir alanda gerekli olan bilgi ve becerilere sahip olmaktır yetkinlik. Belli bir alanda gerekli olan bilgi ve becerilere sahip olmak. Erdem, ruhsal olgunluğu kapsıyor. Başka bir ifadeyle ahlaken övülen meziyetlerdir erdem. Yetkinlik ve erdemin merkezde olduğu öğrenci profilinde öğrencilerin bilgi, beceri, eğilim ve değerleri göz önünde bulundurulmaktadır. Evet, yetkinlik ve erdemin merkezde olduğu öğrenci profilleri oluşturulmak isteniyor, amaçlanıyor.
TÜRKİYE YÜZYILI MAARİF Modeli, insanı ruh ve bedenden oluşan bir varlık olarak göz önüne alan bütüncül bir eğitim anlayışı benimsemekte, yetkin ve erdemli bireylerin yetiştirilebilmesi noktasında özgün bir yaklaşım ortaya koymaktadır. Şöyle Maarif modelin öğrenci profiline temel teşkil eden kavramlara bir bakalım. İnsana bakışta ontolojik bütünlük esas alınıyor. Bilgiye bakışta epistemolojik bütünlük, eğitim sürecine bakışta zamansal bütünlük, değerlere bakışta ise aksiyolojik olgunluk kavramları TÜRKİYE YÜZYILI Maarif Model'in öğrenci profiline temel teşkil eden kavramlardır. Peki nedir bu ontolojik bütünlük? Bakıyoruz, ruh ve beden bütünlüğü. Epistemolojik bütünlük, bilgi ve bilgelik. Zamansal bütünlük, geçmişten geleceğe, aksiyolojik olgunluk ise ahlaki bilinç ve estetik bakış açısını kapsıyor. Şimdi bu kavramlara biraz daha genişçe bakacağız. Ontolojik bütünlük dedik. Evet, Maarif modelin öğrenci profiline temel teşkil eden kavramlardan ilkiydi. Ontolojik bütünlük, ruh ve beden bütünlüğü diyoruz. Evet, insanın ontolojik bütünlüğünü esas alan TÜRKİYE YÜZYILI Maarif Modeli, öğrencinin bireysel gelişimini ruh ve beden boyutlarını içeren bütüncül bir bakış açısına dayanır. Ruh ve beden boyutlarını, ruh ve beden bütünlüğü. Bu model öğrencilerin zihin gelişimlerinin yanı sıra beden ve duygu yönünden de gelişmelerini amaçlamaktadır. Beden insanın fizyolojik yapısını, ruh ise kişinin benliğini meydana getiren entelektüel, ahlaki ve duygusal yetilerin tümünü ifade eder. İnsanın bedenen, ruhen ve sosyal açıdan iyilik hali sağlık olarak tanımlanıyor. Kişinin hem kendi içinde hem de sosyal çevresiyle denge içinde olmasına bağlıdır sağlığı insanın. Beden sağlığı, sağlıklı beslenme, uyku, egzersiz ve bağımlılıktan kaçınma gibi faktörlere bağlıyken, ruh sağlığı, sorumluluk duygusu, irade ve disiplinin yanı sıra ahlaki değerler, inanç, vatanseverlik, merhamet, şefkat, iyilikseverlik, seçicilik gibi iç dünyayı şekillendiren özellikleri barındırmaktadır ruh sağlığı. İnsanın ontolojik bütünlüğü hem kendisi hem de toplum açısından sağlıklı ve dengeli bir insan olması anlamına gelir. Bütünlüğün korunmasında kişinin kendi kendini yönetme becerisine sahip olması temel koşuldur.
İnsanın kendi kendini yönetmesi nasıl olacak? Akıl ve vicdanın birlikte hareket etmesiyle mümkün olacak. Akıl ve vicdan kişinin hem kendi iç dünyası hem de sosyal ve fiziki çevresiyle denge ve uyum içinde olmasını sağlayan en önemli faktörlerdendir. İşte ontolojik bütünlük, yani ruh ve beden bütünlüğü bu şekilde açıklanmaktadır. Evet, diğer bir kavram epistemolojik bütünlüktü, yani bilgi ve bilgelik. Hemen bakalım. Çok yönlü düşünme becerisinin geliştirilmesini amaçlayan epistemolojik bütünlük, öğrencinin nasıl düşündüğü, bilgiye nasıl eriştiği ve bilgiyi nasıl öğrendiği gibi hususlarla ilgilidir. Bir daha tekrar edelim. Epistemolojik bütünlük, çok yönlü düşünme becerisinin geliştirilmesini amaçlar ve öğrencinin nasıl düşündüğü, bilgiye nasıl eriştiği ve bilgiyi nasıl öğrendiği gibi hususlarla ilgilenir. Bu çerçevede öğrencinin meraklı olma, eleştirel düşünme, analitik düşünme, esneklik, işbirliği yapabilme, problem çözme gibi eğilim ve becerileri geliştirmesi oldukça önemlidir. Öğrencilerin bilgiye ulaşmakla yetinmeyip günlük hayatta karşılaştıkları sorunlara çözüm bulmak, ahlaki kararlar almak ve karmaşık durumları anlamlandırmak için bilgiyi kullanabilme becerisi kazanmaları gerekmektedir. Bu sayede öğrencilerin bilgilerini hayatın her alanında etkili bir şekilde kullanabilen bilge bireyler olmalarının da yolu açılmış olur. Bilgi ve erdemin bir araya gelmesiyle gerçekleşen olgunluk ile insanın öz varlığını tanımasıyla oluşan ve çok yönlü bir bakış açısını ifade eden bilgelik, epistemolojik bütünlüğün diğer yönünü teşkil eder. Evet, diğer kavram zamansal bütünlük dedik. Geçmişten geleceğe eğitim. Hayatın her aşamasında devam eden eğitimin geçmişten geleceğe uzanan bir süreç olarak ele alınması gerektiğini vurgulayan zamansal bütünlük, öğrencinin bireysel geçmişiyle sınırlı olmayan bir kavramdır. Evet, o halde zamansal bütünlük neyi ele alıyormuş? Eğitimin geçmişten geleceğe uzanan bir süreç olarak ele alınması gerektiğini vurguluyor zamansal bütünlük. Öğrencinin de bireysel geçmişiyle sınırlı olmayan bir kavramdır eğitim. Toplumun bir ferdi olarak öğrenci, içinde büyüdüğü toplumla ortak bir geçmişe sahiptir. Eğitim sürecinin bir parçasını da içinde yaşanan toplumun sahip olduğu tarihsel tecrübe oluşturur. Yani tarihsel tecrübede Eğitim sürecinin bir parçası. Bu tecrübeyi sürece dahil etmek, milletçe sahip olunan ortak bilinç, kültür ve değerlerin öğrenciye kazandırılmasıyla mümkün oluyor. Edinilen bilgi ve tecrübeler hem toplumun hem de öğrencinin başarısına zemin hazırlar. Bu nedenle modelde öğrenci profili oluşturulurken akademik gelişiminin yanı sıra birey ve toplum çerçevesinde başarı, deneyim ve öğrenme süreçleri dikkate alınmıştır. Ve aksiyolojik olgunluk demiştik, ahlaki bilinç ve estetik bakış açısı. Aksiyolojik olgunluk, etiğin ve estetik değer yargılarının olgunlaşmasını ifade ediyor. Etik ve estetik değer yargılarının olgunlaşması, aksiyolojik olgunluk. Bu bağlamda öğrencinin değerleri ve ahlaki ilkeleri anlayıp değerlendirmesini, bunlara uygun davranma becerisiyle çevresini algılamada, düşüncelerini hayata geçirmede ve üretmede estetik duyarlılığa sahip olmasını kapsıyor. Aksiyolojik olgunluk. Bu sayede öğrencinin ahlaki bir bilinç geliştirmesi, güzellik anlayışını ve edindiği değerleri eylemlerine yansıtması amaçlanıyor. Aksiyolojik olgunluk, öğrenci profilinin birleştirici ve tamamlayıcı boyutu olarak erdem, değer, eylem çerçevesinin temelinde oluşturmaktadır. Yani bu aksiyolojik olgunluk bir sonraki başlıkta da onun da temelini oluşturuyor. Önemli. Bir öğrenci profili oluştururken ontolojik, epistemolojik, zamansal bütünlük ve aksiyolojik olgunluğu göz önünde bulundurmak, onların nasıl geliştiklerini ve topluma hangi yönlerden katkıda bulunduklarını da anlamamıza yardımcı olur. Evet, öğrenci profilini oluştururken bu kavramlar zaten dikkate alınıyordu. Deminden beri açıklaya geldiğimiz kavramlar bunlar. Her öğrencinin Türk milli eğitiminin amaçlarına ulaşabilecek potansiyeli bulunmaktadır. Bakın, bu da önemli. Her öğrencinin Türk milli eğitiminin amaçlarına ulaşabilecek potansiyeli vardır deniyor. Bu potansiyelin ortaya çıkmasını ve uygulamaya dönük hale gelmesini sağlamada bütüncül eğitim anlayışı önemli katkılar sunmaktadır. Bu nedenle öğrenci profilleri oluşturulurken insanın bütüncül gelişme alanları göz önünde bulundurulmuş ve çok yönlü gelişimi amaçlanmıştır.
Öğrenci profili oluşturulurken iki bütünlük alanı, yetkin ve erdem, yetkinlik ve erdem. İki bütünlük alanı 10 profil özelliğine ayrılmış. Bu profil özelliklerini bir görelim şimdi arkadaşlar. Şöyle, evet, yetkin ve erdemli insan. İki bütünlük alanının etrafında 10 öğrenci profili, 10 profil özelliği oluşturulmuş. Böyle alfabetik sıraya göre gidersek, evet, ahlaklı, bilge, cesaretli, estetik, iradeli, merhametli, sağlıklı, sorgulayıcı, üretken, vatansever. 10 profil özelliği belirlenmiş. Şöyle sıralı olarak görebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunlara kısa kısa bakacağız. Diyelim adil, başkalarının haklarına saygı duyan, tabiata ve toplumsal sorunlara duyarlı, güvenilir, saygılı, doğru ve dürüst ise bir insan hangi profil özelliğe sahiptir desek, evet, ahlaklı diyeceğiz o kişiye. Ahlaklı profil özelliği taşıyordur. Diğerine bakalım. 10 profil özelliği demiştik. Bağımsız ve özgür düşünen, belagat sahibi, yani dilin inceliklerini, söz sanatlarını ve iletişim becerilerini başarılı bir şekilde kullanır. Bilgilerini paylaşan, ilme ulaşan, estetik duyarlılık sahibi ise hangi profil özelliğinden bahsediliyordur? Evet, bilge. Arkadaşlar şu açıklamaları okumayacağım. Zaten PDF olarak en sonda vereceğiz. Oradan bakarsınız. Önemli olan bizim bahsettiğimiz kısımlar. Evet, ikinci profil özellikte bilge demiştik. Geçelim bir diğer profil özelliğe. Yiğit ve mert, risk alan, inisiyatif alan, öfkesini kontrol eden, destekleyici, girişimci. Ne olabilir sizce? Risk alıyorsa, destekleyici, girişimci, yiğit ve mert diyorsak, evet, cesaretli diyoruz. Bu profil özelliği cesaretli. Güzelliğe duyarlı, olgun, seçici, zarif, ölçülü, sanatsal yeteneklerini bilen ve kullanan. Bu bize hangi profil özelliğini çağrıştırıyor? Estetik.
Kararlı ve iddialıysa, tutarlıysa, ilkeliyse, kendine güvenen biri ise, öfkesini kontrol ediyorsa, sorumluluk alıyorsa ne diyoruz buna? İradeli diyoruz. Bakın kararlı ve iddialı, tutarlı, ilkeli, iradeli. Şefkatli, affedici, iyiliksever, yardımsever, paylaşımcı ve sorumluluk sahibi ise, sevecense biz buna ne diyoruz? Tabii ki merhametli diyoruz. Sağlıklı beslenen, düzenli uyuyan ve dinlenen, düzenli spor ve egzersiz yapan, temiz, bağımlılıktan kaçınan ve bağımlılıkla mücadele eden, manevi sağlığını koruyan, evet, bu alt başlıklar hangi profil özelliğe aittir? Sağlıklı zaten cevap içinde, sağlıklı. Meraklıysa, eleştirel düşünüyorsa, araştırmacıysa, esnekse, işbirliği yapabiliyorsa, problem çözebiliyorsa, özellikle şuradan eleştirel düşünüyorsa, şuranın da altını çizelim. Bilgi, olgu, olay ve meseleleri değişik referans kaynaklarıyla değerlendirebiliyorsa tabii ki sorgulayıcı diyoruz. Hayal ve hedefleri varsa, çalışkansa, öğrenmeye istekliyse, azimli ve sabırlıysa, iletişime ve dayanışmaya açıksa, yaratıcıysa biz hangi profil özelliğinden bahsediyoruz arkadaşlar? Üretken. Ve 10 profil özelliği demiştik. Son profil özelliğimiz bayrağını seven, Türkçe'ye sahip çıkan, vatanını milletini seven ve savunan, gelişmiş bir devlet bilincine sahip, ülke çıkarlarını üstün tutan, vatandaşlık hak ve sorumluluklarını bilen, milli kültürüne ve manevi değerlerine bağlı profil özelliği hangisidir? Vatanseverdir diyoruz arkadaşlar. Böylece öğrenci profili yetkin ve erdemli insan 10 profil özelliğinde görmüş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet açık ve anlaşılır. O halde şimdi buradaki soruları da atabiliriz. Artık bir fikriniz oldu. Soru işaretini gönderelim. Buraya da bir tik koyalım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda konumuz erdem değer eylem çerçevesi olacak arkadaşlar.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olun. Geç kalırsanız üzülürsünüz arkadaşlar. Çünkü öyle oluyor genelde. Şunu da hatırlatalım. Konunun tamamı bittiğinde hepsini PDF olarak ekleyeceğiz arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.